Parayla bir şey almayız biz. Ben bisküvit yemedim bu huyumu kadar. Gofret yemedim.
Oy.
Hiç dışarıdan bir şey almadın.
Aa, param yok ki bunu ben.
Çikolata yedin mi çikolata?
Yemem ben öyle şeyler yemem. <laughs> Kendine bakacaksın oğlum. Bulduğunu yedin mi öküz olursun, öküz olursun.
<laughs>
Az yersin insan olursun.
Yani kilo alırsın diyor.
Azıcık yerim bir de yemem.
Bağışıklığı da güçlü değil mi?
Sekiz sağlık. Evet, yok, hiç hasta olmaz. Hiç doktora gitmedi. Öyle hiçbir şey yok. Evet.
Maşallah. Bir tek işte yaşlılıktan dolayı tabii dizlerinde sorunlar var.
Büyük hiçbir rahatsızlığı olmadı. Evet, evet güzel.
Döltütü kırarım ben. Sürüklene sürüklene oradan tutuldu bu dizlerim. Çocuklarım bakacağım diye. Ah yavrum ah.
Çadırda yaşamış denen bir dönem aynı zamanda.
Sabah neler yiyorsun, akşam neler yiyorsun?
Kalkardım, çayı demledim, tarhana şimşirdim, zeytin kurdum, ekmeğimiz tarhana çorbası. O da bir kupa çay içerdik işte. Bazı yumurta kaynatırdım.
Ekmek?
Ekmekle yiyorum, ekmek.
Köy ekmeğimiz.
Köy ekmeği, köy ekmeği.
Tabii. Neneme pek kendi ekmeğini kendi yoğurdu.
Sonra öğlen karnın acıkınca ne yapıyordun? Tarlaya götürüyor muydun yanında böyle azıcık?
Yoğurdu, ekmek doğruyoruz, yeriz.
Tabii.
Soğan alırız elimizi, yeriz. Bahçede.
Yazın ne yiyorsun sen en çok?
Domates, biberi kavuruyorum, yoğurt dökerim, bunu yerim.
Kızartma değil mi?
Kızartma nasıl yediriyorsun? Kızartma bir...
Zeytinyağlı kızartma sağlıklı dedim ben.
Çiçek yağı yemeyiz.
Zeytinyağlı yapılan her şey kızartmada sağlıklı dedim.
Çiçek yağını eve sokmayız. Zeytinyağını getirince bir kupa zeytinyağını içerim.
Evet, nenem zeytinyağımızı.
Elhamdülillah.